Menapoz çağına yaklaşmış, yaşı kırkın üstüne çıkmış olan kadınlarda adet düzensizliği ve aşırı kanama sıkça gördüğümüz sorunlardan bir tanesi. Bu kadınlarda genellikle ilaç tedavisiyle düzelme sağlanabiliyor. Ancak bazı hastalarda ilaç tedavisi ya da hormonlu spiralin kullanılması adet kanamasını düzeltmiyor ve kanama düzelmediği için rahmin alınmasına kadar giden bir cerrahi süreçten geçmesi gerekebiliyor. Oysa ki e, aşırı kanamanın nedeni kanser türü ya da kanser öncüsü lezyonlar tipinden bir sorun değilse, böyle durumlarda sadece rahmin iç zarı dediğimiz endometrium tabakasının çıkarılarak hastanın tedavi edilmesi mümkün olabilir. Bu histeroskopi dediğimiz cihazla yaptığımız bir ameliyat, kameralı bir cihaz olan histeroskopi ile rahim içine girilerek videoda izlediğiniz üzere rahmin iç tabakasını oluşturan endometrium tabakası kesilerek alınıyor. Kanamanın nedeni bu endometrium tabakasının aşırı kalınlaşmasından, düzensiz kalınlaşmasından kaynaklanıyor. Eğer bu hastalarda kötü bir hastalık endişesi ya da şüphesi yoksa rahim duvarı bu şekilde kesilerek çıkarılıyor. Kalan rahim duvarı kısmı da yakılarak yeniden rahim duvarının rejenere olması, kalınlaşması engelleniyor. Bu şekilde inceltilen rahim duvarından adet kanaması minimuma düşmüş oluyor. Ya leke şeklinde adet görüyor hasta veya da görmüyor. Böylece büyük ameliyat olmaktan, rahim aldırmaktan kurtulmuş oluyor. Hasta zaten menopoza girdikten sonra kanama problemi ortadan çıkacağı için menopoz çağına yakın olan hastalarda oldukça güvenilir, basit bir yöntem, günübirlik bir işlem.